Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın valiliklere yazdığı bir yazıyla başlamıştı. Temeli orada atılmıştı. Rezerv alanlar, elinizdeki konut yapılabilecek alanları belirleyin diye bir yazıydı temelinde bu. Ve bunların cevapları toplandı, planlamalar yapıldı ve dün Hazine ve Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamasıyla da bence fitil yine ateşlenmiş oldu. Burada tabii temel olarak özellikle e, istenilen şey kiralık konut sayısını artırmak. Çünkü ekonominin, yani bu enflasyonun temelinde neyin olduğuna baktığınız zaman en büyük tetikleyici unsurlardan birinin kira fiyatları olduğunu ekonomistler zaten söyledi. Hazine Maliye Bakanlığı bununla ilgili çalıştı ve finalinde karar verildi. beş yüz bin konut yapılması planlanıyor. Özellikle üç büyük şehir başta olmak üzere. Tabii İstanbul burada e, ilk olarak değerlendirilecek ama İstanbul'da ne yazık ki şöyle bir durum var. Yeterli alanımız yok. Bunun için de İstanbul'un çevresi daha çok kullanılacak diye düşünüyorum. Özellikle kuzey tarafta Arnavutköy, Başakşehir tarafı ki hatırlıyorsunuz geçtiğimiz günlerde gayrimenkul sertifika programıyla da alakalı yine Başakşehir'de başlayacak olduğu söylendi. Bunun dışında Anadolu tarafında da tabii yine boş bölgeler, özellikle Çekmeköy tarafında yine oradaki bölgeler kullanılacak. Tabii buraya doğaya da çok tahribat vermeden özellikle tarımsal vasfını yitirmiş hazine arazileri kullanılması da gündemde. Bir şey ne kadar fazla olursa fiyatı o kadar düşer. Bizde konut açığı var ne yazık ki. Bizim normalde yıllık üretmemiz gereken konut kentsel dönüşüm haricinde Türkiye için söylüyorum sekiz yüz bin. Ama biz şu anda ne kadar üretiyoruz? Ortalama beş yüz bin üretiyoruz. Bu geçen sene üç yüz elli binlere kadar düştü. Bunu yapı ruhsatı istatistiklerinden de görebiliyoruz. Geçen seneye göre yüzde yirmi yedi daha az yapı ruhsatı alınmış. Yani inşaat hızımız yavaşlıyor gitgide. Burada tabii rakamlar ve arsa fiyatları özellikle e, arsa fiyatlarının yüksekliği burada e, bu tarafı tetikliyor. İnşaatçıya, müteahhite bu konuda biraz destek verilmesi de gerekiyor diye düşünüyorum. Mehmet Bey'in de dünkü açıklamalarındaki kısım buydu. Belki birazcık böyle Murat Bey'e de Murat Kurum'a da e, bir serzenişte bulundu, hızına yetişemiyoruz diye. Aslında tabii o taraftaki ekonomiyi de özellikle iyi yönetmek lazım. Çünkü bu sadece TOKİ ve Emlak Konut'un yapabileceği bir iş değil. Buradaki model şu şekilde ilerleyebilir. Tabii bu tamamen bir tahmindir. E, yap işlet devret modeli sahada kullanılabilir. Yani bu arazilere bildiğiniz yine özel sektör iştirakiyle konutlar yapılabilir. Araziyi devlet tahsis eder, konutu özel sektör yapar. Oradaki kiralama sürecinde bu konutlar çünkü vatandaşa devlet tarafından kiralanacak. Oradaki kiralama sürecindeki gelir bir dönem Yapana bir dönemden sonra devlete kalabilir. Yani bildiğiniz yap işlet devret modeli belki konutlarda da uygulanabilir. Tabii bunu sadece tahmini söylüyoruz ama çünkü beş yüz bin konutun maliyeti çok fazla olacaktır. Bütçede de önemli yer kaza, e, kaplayacaktır. Tabii ki devlet bu işe el atacaktır. Bunun büyük bölümünü de karşılayacaktır. Ama bizim yeni yeni zaten toparlanmaya giden ekonomimize bir darbe vurmaması adına mutlaka özel sektör iştiraki bunda gerekiyor. Gayrimenkuldeki modeller aslında bellidir. Yani bu gayrimenkul sertifika modeli de aynı şekilde. Daha öncesinde de olan, uygulanan modeller. Bunların doğru uygulanması bir önemli, bir de değişik modellerin renkli bir şekilde uygulanması önemli. Yani yap işlet devret dünyada uygulanan bir model ama bizi uyar mı uymaz mı bunu sahada görebileceğiz. Gayrimenkul sertifikası aynı şekilde dünyada çok uygulanan bir model ama bunun bize doğru uygulaması nasıl olacak? Bunu da yapılan işlerle göreceğiz. Çünkü Türkiye değişik bir coğrafya. Ekonomisi çok standart ilerleyen bir ekonomi değil. Dolayısıyla bazı yapılan değişiklikler mutlaka sahada meyvelerini verdiği zaman takip edebiliyoruz, iyi veya kötü mü diye. Buradaki bu modelde hem yap işlet devret modeli hem konut sertifikası modeli yeniden yeni bir şekilde birazcık süslenerek, birazcık üstü rötuşlanarak geldiler. İki modeli de bence uygulayacaktır devlet çünkü buna gerçekten ihtiyaç var. Bizim konut arzını yükseltmemiz gerekiyor. Özel sektör iştiraki, TOKİ, emlak konut, herkes burada üstüne düşeni yaparsa biz ekonomimizi en çok etkileyen unsurlardan biri olan kira fiyatlarını ancak öyle aşağı çekeriz. Bizim Türkiye'deki ortalama inşaat süremiz zaten otuz altı ay. Bunun planlaması ve başlangıcı bile önümüzdeki senenin ortasına denk gelse bizim yine iki bin yirmi dokuz iki bin otuz yılından önce buna bir şey bulmamız mümkün değil. Yani yeni konut üretimiyle çare bulmamız mümkün değil. Buradaki pratik çarelerden biri mevcuttaki boş konutları bir şekilde mutlaka kira ağına katmamız. Yani bunu becerebilirsek, bunu yapabilirsek bu daha önemli. Bununla alakalı da tabii ki fikirlerimiz var ama yine hem Hazine Maliye Bakanlığı'nın bu konudaki çalışmasını beklemek lazım, hem de Çevre, Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bu konuda çalışmasını beklemek lazım diye düşünüyorum. beş yüz bin konut projesi kesinlikle dar ve orta gelirli için olacak. Hatta geçen sene hatırlarsınız bununla ilgili çeşitli ön planlamalar yapılmıştı. Örnek veriyorum, işte hanesinde hiç kimsenin evi olmayan, en fazla iki asgari ücret civarında bir gelirin ev, evlerine girdiği insanlar burada başvuru için öncelik alınacaktı. Ve buradaki kredilendirme koşulları da e, bir iki sene ödemesiz, en azından eve çıktığı zaman insanlar evde otururken ödeyebilecekleri bir model benimsenmişti. E, bu modelle zaten yapılabilirse dar gelirli için geçerli olur. Yoksa dar gelirlinin şu anda hem kira ödeyip hem de böyle bir kampanyaya katılması ne yazık ki mümkün değil.